Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videomun devamı olan çok küçük ve çok büyük ve çok küçük sayıları ayrıyeten bir de bilimsel gösterim nasıl çözülür, nasıl yapılır onlara bakacağız. Dilerseniz hemen konumuza geçelim. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Birinci örneğimde yüz altmış bin sayısı verilmiş. yüz altmış bin sayısı on altı çarpı on üzeri dört şeklinde yazılmış. Sıfırlarımı ne tarafa doğru kaydırmışım? Kaydırarak sıfırları hesaplıyorum. Sola kaydırdım. Kaç basamak sola kaydırdım? Kaç tane sıfır varsa sola kaydırdım. bir, iki, üç, dört tane sola kaydırdığım için ne yaptım? on altı çarpı onun dördüncü kuvveti olarak yazdım. Şimdi geldim, ben bunu ondalık gösterim olarak yazmak istediğimde ne yapıyorum? Bir virgül daha kaydırıyorum. Ne yapıyorum? bir virgül altı çarpı bir virgül daha kaydırdığım için, bir basamak daha kaydırdığım için ne yapıyorum? onun beşinci kuvveti şeklinde yazıyorum. Sola kaydırdığımda ben sayılarımı artı olarak ilerler. Sağa kaydırdığımda ben sayılarımı onun, onun kuvvetleri eksi olarak devam edecektir. Sola ve sağa kaydırdığımda tekrar ediyorum. Sola kaydırdığımda artı, sağa kaydırdığımda onun kuvveti eksi olacaktır sevgili öğrenciler. Şimdi burada ne yaptım? Ben burada hep sola kaydırdım. Sola kaydırdığım için ne yaptım? Onun kuvvetleri artı olarak yazdım. Burada ne yaptım? Burada sağa kaydırdım. Sağa kaydırdığım için ne dedim? on üzeri eksi dört demiş oldum. Aşağıdaki örneklere birlikte bakalım. Zaten örneklere daha çok anlayacağız bunu. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Hemen dolduralım. Kalemimizi aldık. Baktım ne demiş bana? sekiz çarpı onun kuvveti şeklinde yazmamı istiyor. sekize gelene kadar kaç tane ilerleyeceğim? bir, iki, üç, dört tane ilerledim. sekize gelmiş oldum. O zaman bura ne oldu? Sola doğru gittiğim için, sola doğru gittiğim için ne oldu arkadaşlar? Artı oldu. Burada ne yapmış? sekizi ondalık kısmında yazmış. sekizden sonra bir basamak daha ilerlemiş. Bir basamak daha ilerlediğim için kaç tane sıfır ilerlemiş oldum? bir, iki, üç, dört, beş tane ilerlemiş oldum. Burası ne oldu? Onun beşinci kuvveti oldu. Yine sola doğru ilerlediğim için artı beş olmuş oldu. Hemen alttaki soruma bakıyorum. Burada kaç bu? bir virgül kırk yedi çarpı on üzeri soru işareti. Bize onu soruyor. Şimdi nereye kadar gelmiş benim sayım? Buraya kadar ilerlemiş. Virgülümü attım. Buraya yazdığı için. Kaç basamak ilerlemiş? bir, iki, üç, dört basamak ilerlemiş. Nereye doğru ilerlemiş? Sola doğru ilerlemiş. Sola doğru ilerlediği için ne diyorum ben? Artı olacak diyorum. on üzeri dört olmuş oldu.
Şimdi hemen ikincisine bakıyorum. İkincisi nereye gelmiş? İkincisi de buraya gelmiş. Kalemimizin rengini değiştirelim. Buraya gelmiş. Buraya gelirken kaç basamak ilerledim? bir, iki, üç basamak ilerledim. Yine bu tarafa doğru ilerlediğim için ne diyorum ben buraya da? Artı üç diyorum. Peki diğeri nasıl gelmiş? Diğerini de ne alalım? Mor alalım. Diğeri de buraya gelmiş. Bu tarafa doğru gelmiş. Yani bir basamak daha bu şekilde kaymış. O zaman kaç tane kaymış diyorum? bir, iki, üç, dört, beş tane kaymış diyoruz. Buraya ne diyoruz biz? beş tane sıfır atacağımız için on üzeri beş demiş oluyoruz. Şimdi bir de negatif kuvvetlere bakalım. Burada negatif kuvvetlere bakalım. Pozitif kuvvetleri anladık diye düşünüyorum. Şimdi hemen neye bakıyoruz? Negatif kuvvetlere bakacağız. yetmiş beş demiş. yetmiş beş nereye kadar gelmesi lazım? Buraya kadar gelmesi lazım ki ne olsun? yetmiş beş olsun. Kaç basamak ilerledim? bir, iki, üç, dört, beş basamak ilerledim. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi beş oldu. Neden? Çünkü sağa doğru ilerledim. Burası da ne oldu? Bir basamak daha ilerlediğim için burası da eksi altı olmuş oldu. Sağa doğru gittiğimde üssümün işareti negatif, sola doğru gittiğimde üssümün işareti pozitif olacaktır diyorum. Bunu bilirseniz eğer bilimsel gösterimde de hiç zorlanmazsınız. Şimdi geldim buraya. Nereye kadar gelmiş? Şuraya kadar gelmiş. Şuraya kadar gelmiş. Kaç basamak ilerlemiş? üç basamak ilerlemiş. bir, iki, üç basamak ilerlemiş. Burasına ne diyoruz biz? Eksi üç diyoruz. Buraya gelmiş dört basamak ilerlemiş. Eksi dört diyoruz. Buraya gelmiş beş basamak ilerlemiş. Eksi beş demiş oluyoruz arkadaşlar. Negatif kuvvetleri de bu şekilde olacaktır. Bu e, alttaki soruları da yapıp yorumlar kısmında cevapları yazarsanız sizinle iletişim haline geçerim. Hemen bir sonraki konumuz olan bilimsel gösterime bakalım. Bilimsel gösterim dediğimiz nedir? Aslında bu zamana kadar öğrendiğimiz her şeyi arkadaşlar bu iki videoda öğrendiğimiz her şeyi bu bilimsel gösterim için öğrenmiş olduk. Çünkü bilimsel gösterimde hem negatif kuvvetleri hem de neyi kullanacağız? Pozitif kuvvetleri kullanacağız. Bilimsel gösterim arkadaşlar sayım bir ile on arasında olacak. bir olabilir ama on olamaz. Çünkü bire eşit olabilir. bir eşi birden küçük veya bire eşit olabilir. Ama sayım on olamaz. En fazla kaç olabilir? dokuz olabilir. bir ile dokuz da dahil. bir ile dokuz arasında olacak benim bilimsel gösterimim. bir ile on arasında diyorum ama on dahil değildir. on olduğu takdirde ben bilimsel gösterim diyemem.
Şimdi geldim ben A çarpı on üzeri n şeklinde gösterime bilimsel gösterim denir. A sayısı bire eşit olabilir. Yani A sayısı bir olabilir ama on olamaz arkadaşlar. En fazla bilimsel gösterim dokuz virgül dokuz olabilir ama on olamaz hiçbir zaman arkadaşlar. Şimdi alttaki sayıları bilimsel gösterim şeklinde ne yapmış? Yazmış. yedi yüz yirmi yedi çarpı on üzeri dokuz sayısının bilimsel gösterimi nedir demiş. Şimdi bilimsel gösterim olabilmesi için ne olması gerekiyordu? bir ile dokuzu, bir ile on arasında bir sayı olması lazım. E ben bunu nereye koyacağım virgülümü? Buraya koyacağım. Virgülümü buraya koyduysam kaç basamak kaydırdım? iki basamak kaydırdım. Ne tarafa kaydırdım? Sola kaydırdım. Sola kaydırdığım için de dokuza ne yaptım? iki tane sıfır eklemiş oldum. yedi virgül yirmi yedi çarpı on üzeri on bir olmuş oldu benim cevabım. Ne demiş? Sayısının bilimsel gösterimi. Şimdi bilimsel gösterim bir ile on arasındaydı. O yüzden virgülümü hemen şuraya attım. Sonra buradaki sayılarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ne olacak? sıfır olmuş olacak. Çünkü ben dokuz virgül kaydırmış oldum. Bu sefer de ne tarafa doğru kaydırmam gerekiyor? Sağa doğru kaydırmam gerekiyor. Sağa doğru kaydırdığımda ne oluyordu üssüm? Üssüm eksi yedi oluyordu. Nereye kadar gelmiş? Buraya kadar gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ne yaptım? Sağa doğru kaydırmış oldum. Üzeri ne olacak? Eksi yedi olmuş olacak. Şimdi aşağıdaki örneklere hemen bakalım. Dediğim gibi bilimsel gösterimin en önemli kurallarından bir tanesi bilimsel gösterim bir ile on arasında olacak. bir dahil ama on olamaz arkadaşlar. Bu sayıların bilimsel gösterimini yazınız demiş. Hemen yazalım. Virgülümü attım. Buraya attım. Ne tarafa doğru ilerleyeceğim? Sola doğru ilerleyeceğim. bir virgül iki yüz yetmiş beş sayılarımı yazıyorum. Sadece sıfırlarımı yazmıyorum. Çarpı kaç sıfır kaydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır kaydım. Artı altı şeklinde yazıyorum. Sola doğru kaydığım için ne tarafa doğru gidiyorum? Artıya doğru gidiyorum. Alttakine bakalım. <clears throat> Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü hemen buraya attım. yedi virgül beş, yedi virgül beş bir ile on arasında mı? Evet, bir ile on arasında. Kaç virgül kaydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ne yaptım? Virgül kaymış oldum. Sağa doğru kaydığım için, negatif yöne kaydığım için ne oldu burası da? on üzeri eksi altı olmuş oldu.
Burada bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü buraya koyuyorum. sekiz çarpı on üzeri altı diyorum. Burada bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü buraya koyuyorum. bir virgül kırk altı çarpı bir virgül kaydığım için ne diyorum arkadaşlar? on üzeri eksi bir diyorum. Neden eksi bir diyorum? Çünkü sağa doğru götürdüm virgülümü. Sola değil sağa doğru kaydırma yaptım. Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü ne tarafa atıyorum? beş ve ikinin arasına attım. beş virgül iki yüz yetmiş altı yazdım. Kaç virgül kaydım? Çarpı diyorum. bir, iki, üç, dört basamak kaydığım için ne yaptım? on üzeri dört yazdım. Ve sola doğru kaydığım için üzeri ne oldu? Pozitif olmuş oldu. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. En fazla virgülü yediye kadar getiririm. Buraya atarım. Yani yedi çarpı ne diyeceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaydığım için ve sağa doğru kaydığım için ne diyorum? Eksi altı basamak diyorum. Sağa doğru kaydığım için ne diyorum? Eksi altı diyorum. İkinci sorumuza bakalım. Görseldeki arabanın ağırlığının gram cinsinden değerini bilimsel gösterim olarak yazınız demiş. Öncelikle kilogramı neye çevireceğim? Grama çevireceğim. bir kilogram, bir kilogram kaç gramdı? bir kilogram, şuraya yazalım hemen, bin gramdır değil mi arkadaşlar? bir kilogram neye eşittir? bin grama eşittir. Şuraya küçük bir not alarak yazalım. Bu da size hatırlatma olmuş olsun. bin grama eşittir diyoruz. Yani ben bu iki bin yedi yüz elliyi neyle çarpacağım? iki bin yedi yüz elliyi bin ile çarpmış olacağım. Kaç tane sıfır atacağım yani sonuna? üç tane sıfır atacağım. Hemen ekliyorum. Bunun benden neyini istiyor? Bilimsel gösterimini istiyor. Rengimizi değiştirelim. Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü ne tarafa attım? Şuraya attım. iki virgül, bilimsel gösterim neydi? bir ile on arasında olacaktı. iki virgül yetmiş beş çarpı kaç virgül kaydırdım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaydırdım. O çarpı on üzeri altı demiş oldum. Bilimsel gösterimi de bu şekilde olmuş oldu. Bilimsel gösterimi anladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Üçüncü sorumuza bakalım. Dediğim gibi bilimsel gösterimin en önemli kurallarından bir tanesi neydi? bir ile on arasında olması gerektiğiydi. Eğer onu bilirsek gerisi kolay. Daha çok şu şekilde sorularımız çıkar. Bilimsel gösterimlerini yazınız demiş. Şimdi bunun bilimsel gösterim olabilmesi için ne tarafa doğru kayması gerekiyor? Sağa doğru gittim değil mi ben? Sağa doğru gittim. Sağa doğru gidince ne oluyordu? Eksi oluyordu. O zaman ben buraya ne yapacağım? Şimdi benim normalde sayım neydi? Bilimsel gösterimi yazıyorum. dört virgül on iki çarpı bu virgül on üzeri bir virgül kaydığım için eksi bir oldu değil mi arkadaşlar? Bir de ne var burada? on çarpı eksi otuz var. Tabanlarım aynıysa üstlerim ne oluyordu? Toplanıyordu. Yani ben toparladığımda bu sayım nasıl olacak? dört virgül on iki çarpı on üzeri tabanlarım aynıysa üstleri topluyorum. Eksi otuz bir olmuş oldu. Hemen alttakine bakalım. Alttakini yapabilmek için bilimsel gösterim olabilmesi için virgülümü buraya koydum. Virgülümü oraya koyduğumda ne oldu? Şuraya yazalım karışmaması için. bir virgül üç bin dört yüz altmış beş çarpı kaç virgül kaydım? Ne tarafa doğru kaydım? Sola doğru kaydım. Sola doğru kaydığım için artı olacak. bir, iki, üç, dört tane sola doğru kaydım. on üzeri dört oldu. Çarpı on üzeri dört dedim. Tabanlarım aynıysa üstlerim ne oluyordu arkadaşlar? Toplanıyordu. Yani bir virgül üç bin dört yüz altmış beş çarpı on üzeri dört artı dört kaç yapacak? sekiz yapmış olacak. Aynı şekilde bunları da yapalım. Öncelikle bilimsel gösterim olması için virgülümü koyuyorum. Onu koyduktan sonra bilimsel gösterimi yazıyorum. Bu, bu tarafı hiç görmüyorum. Önce bilimsel gösterim yapıyorum. iki virgül yetmiş iki. Kaç basamak sağa kaydım? bir, iki basamak kaydım. Çarpı on üzeri eksi iki dedim. on üzeri eksi iki dedim. Bir de neyim var? Çarpı on üzeri eksi yirmi beşim var. Burası ne oldu? Toparladım. iki virgül yetmiş iki çarpı tabanlarım aynıysa üstlerim toplanıyor. Ee, üstlerimi topladığımda da on üzeri eksi yirmi yedi olmuş oldu. Hemen son sorumuza bakalım. Bilimsel gösterim olması için virgülümü attım. bir virgül ne oldu? dört yüz yedi. Kaç virgül kaymış oldum? dört yüz yedi. bir, iki virgül kaydım çarpı on üzeri sola doğru gittiğim için artı olacak. Üzeri on üzeri altı dedim.
Toparladığımda ne oldu? bir virgül tabanlar aynıysa üstlerimi topluyorum. on üzeri sekiz olmuş oldu. altı artı sekiz. altı artı iki sekiz oldu. bir virgül dört yüz yedi çarpı on üzeri sekiz olmuş oldu. Bilimsel gösterimde bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomda bilimsel gösterimle alakalı sorular çözeceğim. Sizleri bir sonraki videoma bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.